Gelelim dudak dolgusuna. En çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi. Dudak dolgusunu kimlere yapıyoruz? Aslında dudak dolgusu isteyen herkese yapılabilir. Dudağının şeklinden, kontüründen, yüzündeki duruşundan şikayeti olan herkes dudak dolgusu için aslında birer adaydır. Burada ne istediğini bilmek, nasıl bir görünüşün kendisi için daha iyi olacağını bilmek aslında oldukça zor bir konu. O nedenle öncesinde hastayla bunun çok iyi konuşulması, çok iyi değerlendirilmesi önemli bir nokta. Dudak dolgusunun geri dönüşümlü olması ya da geri dönüşümsüz çok uzun süreli dudak dolgusuna sahip olma arzusu karşılaştığımız en önemli sorunlardan bir tanesi. Kalıcı dolgularla dudak dolgusu yaptırmayı ben hastalarıma tavsiye etmiyorum. Neden? Oluşabilecek pişmanlıklar ya da geriye dönüş isteği kalıcı dolgularda ancak cerrahi müdahalelerle mümkün olmaktadır. Biz onun yerine geri dönüşümü mümkün, ister medikal olarak bazı ilaçlarla eritebildiğimiz ya da zamanla zaten kendiliğinden belli bir miktar eriyebilen dolguları tercih ediyorum. Bu dolgularda kullandığınız dolgunun yoğunluğuna bağlı olarak yaklaşık on sekiz aya kadar uzayan dudak dolgusunda istediğiniz sonucu vücudunuzda taşıma şansına sahipsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.